Herkes de var mı?
Bu da benim bütün beş yılda yaptıklarımı anlatan kitapçık.
Süper.
Toplam sekiz tane olması gerekiyor.
İki de beldemiz var.
On tane.
Çok özür dilerim. Buraya galiba bana getirdiler. Evet. Çok özür dilerim.
Sen gel buraya Cafer. Cafer gel.
Konuşma olmayacak. Alıyorum arkadaşlar.
Burada da var bir tane. Şöyle koyun.
Olursa mikrofonları alacağım.
Şeyden sonra koy.
Abi,
Ya abi bir çekilir misin ya?
Bir tane de kalem alsam.
Değerli, değerli basın mensupları.
Efendim bir dakika mikrofonları.
Tamam.
Bir saniye tak kabloyu. Abi.
Değerli basın mensupları, yarın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak kadın kollarımız her sekiz Mart'ta olduğu gibi bu sekiz Mart'ta da kadın hakları mücadelesinde önemli bir adım atabilmek ve bu konudaki toplumsal farkındalığı belli noktaya çekebilmek için bir çalışma içindeydiler. Biz de bu çalışmayı Sayın Genel Başkanımız Aylin Nazlıaka ile yaptığımız görüşmede yerel seçim gündemiyle birleştirmeyi önerdik ve böyle bir çalışmayı başlattık. Şimdi elimde Türkiye'deki seksen bir ilde ve seçime girdiğimiz bin yüz ellinin üzerindeki seçim çevresindeki belediye başkanlarımızın tamamının imzalayacağı bir taahhütname bulunuyor. Bu taahhütname Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerde eşitlik politika belgesi. Dün Afyon'da bir talihsiz süreç yaşandı. Belediye başkan adayımıza yerelde sürekli belediyeyi kimle yöneteceği sorusu üzerine onlara bir cevap vermek isterken sanki seçmenin bir kısmına ayrımcılık yapılacakmış gibi bir ifadeye sürüklendi iş. Tabii bir takım fırsatçılar da bunun üzerinde e, uzun süre tepindiler. Ama Dünden bugüne olacak bir şey değil, aylardır süren bir hazırlık Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konularda ne kadar duyarlı olduğunu ve ne kadar hazır olduğunu ve ne kadar kendinden emin olduğunu gösteriyor. Elimizde Cumhuriyet Halk Partisi yerel yönetimlerde eşitlik politikası var ve Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının başta toplumsal cinsiyet eşitliği için mücadele edeceklerini belirten, bunu dokuz madde halinde sıralayan bir taahhütname var. Bu taahhütname her bir belediye başkanımızın başta kadın erkek arasındaki ayrımcılık ve cinsiyet eşitsizliğine müdahale olmak üzere her türlü eşitsizliğin karşısında olduklarını, belediye hizmetlerinde kendilerine başvuran vatandaşları hiçbir şekilde ayırmayacaklarını, ırk, mezhep, din, e, inanç ve siyasi tercih farkı olmaksızın herkese sunulacak eşit hizmetleri taahhüt eden bir belgedir. Bu belgeyi Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları bugün kadın erkek eşitliği noktasındaki ve eşitsizliklerle, cinsiyet eşitsizlikleriyle mücadele yönündeki taahhütnameyi imzalayarak iradelerini beyan ediyorlar. Ben bugün sabahtan Kütahya'daydım. Öğleden sonra programımız Bilecik'te. Bilecik'te Melek Mızrak Subaşı Bilecik Belediye Başkanımız. iki bin on dokuzda seçimleri Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Daha sonra yaşanan bir talihsiz süreçten sonra Sayın Melek Mızrak Subaşı e, Belediye Başkanımız oldu. Seçimlerde yeniden kendisine aday gösterdiğimiz gün bir e, Cumhur İttifakı kumpasıyla e, belediye meclisindeki dağılım değiştirilerek görevinden uzak tutulmaya çalışıldı. Ama elimizdeki bütün anketler ve Bilecik sokaklarındaki inanılmaz tansiyon kendisinin bir Nisan tarihi itibariyle Bilecik'in seçilmiş kadın belediye başkanı olarak görevine devam edeceğini gösteriyor. Ben tüm belediye başkanlarımız adına elimdeki bu taahhütnameyi Sayın Melek Mızrak Subaşı'ya takdim ediyorum imzalaması için. Aynı zamanda Bilecik'teki tüm ilçe ve belde belediye başkan adaylarımız ki onların hepsi erkek adaylar. Onların atacakları imzalar da son derece anlamlı. Ee, Bozüyük Belediye Başkanım bir yanımda Telat Başkanımız ve ilçe ve belde belediye başkanlarımız e, bu taahhütnameyi isimlerini kendi el yazılarıyla yazarak imzalıyorlar. Ve daha sonra da bunu hem sosyal medya üzerinden hem de e, kadın kollarımız tüm iletişim kanallarıyla sizlerle paylaşacak.
Alkışlayalım.
İsmail gel geri.
Evet, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Osmaneli
Başkanım, bize de gösterebilir misiniz kağıdı?
Tabii. Şöyle tutalım.
Biraz güzel yazmadım ama.
Olsun. Belki herkes gösterebilir. Şöyle sizinkini de buradan tutayım hatta.
Evet, evet. Herkes kaldırsın. Evet. Heh.
Evet, siz de tut.
Tutalım.
Evet, evet.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
efendim Osmaneli Belediye Başkanımız da başkanım da burada.
Hoş geldin. O imzayı atmamak için gecikeyim dedi ama.